Değerli dostlar, en çok önemsediğimiz vitaminler sıklıkla seviyesine baktığımız neydi? D vitamini, folik asit ve B12 vitamini. Özellikle kış döneminde D vitaminin düşük olmasına alışıyoruz ama bu B12 niye sürekli düşük? Çoğu kimsede B12 vitamini düşük çıkmaya başladı. Yani bu sadece vejetaryenlarda değil, normal beslenenlerde de B12 düşük çıkıyor. Peki B12 niye düşük çıkabilir? Bazı ilaçlar etkileyebilir mi? Biliyorsunuz B12'nin emilimi için midenin sağlıklı olması gerekiyor. Mideden salınan bir maddeyle beraber B12 emiliyor ve midede probleminiz varsa B12 emilimi bozulabilir. Ve sıkı durun, özellikle uzun süreli kullanılan mide ilaçları. Evet, çok uzun süreli mide ilacı kullanıyorsanız bu mide ilaçları maalesef B12 vitaminin emilimini azaltabiliyor ve B12 eksikliğine yol açabiliyor. Bu mide ilaçları dışında çok sık kullandığımız bir şeker ilacı metformin. Metformin de uzun vadede kullanımda gerçekten B12'nin emilimini bozabiliyor ve başka bir vitamin, C vitamini de B12 ile beraber kullanıldığında etkileşim yapabiliyorlar. Emilim bozulabiliyor. Gerçekten emilimle ilgili bir sıkıntı varsa o zaman ne yapmak lazım? Aşağı mideye göndermemek lazım. Dil altı ya da iğne formlarını almak lazım. Tabi burada önemli bir nokta şu var. Mide ilaçlarını çok kullanıyoruz. Midemizi düzeltmek için kullanıyoruz. Aslında uzun süreli mide ilacı kullanımı mideyi daha kötü hale getirebiliyor. O açıdan kafanıza göre boş yere mide ilacı kullanmayın diyoruz ve B12 vitamin değerinizi de mutlaka ölçtürün diyoruz.